Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rope Hero çekiyoruz. Çok iyi bir oyun. Yani başladım size ilk önce video atmadan önce yani güçsüz olduğum için hemen birazcık kastım. 3-2 gündür var bende yani. Yani dedim ki şu anlık atmıyorum videoları çünkü daha hesabım iyi olmadığı için göndermedim. Şimdi gönderiyorum. Hesabım iyi olduğu için artık. Yani hesabım o kadar da yani iyi değildi o zaman, tam tek bir tane tabancam vardı. Tabancamı da geliştirdim sopamla. Hemen ilk önce asker alanına basalım değil mi? Çünkü her videoda baskın önemlidir. Bak daha gitmeden, atmadan beni gördüler. Ha ver. Ne bileyim. Günlük hediye. Artı 5000. İkinci gün en güzeliydi çünkü tabanca var. Ay silah. Hatta bende hala. Ta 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 ta. Şu üstte güzel ve çok beğendim. En son kaç aldığımı da bilmiyorum. Ta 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 ta. Hemen aldım onu. Anam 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 anam. Çık çık çık. Benim tek istediğim şey 500 şu elmas mı oluyor ne oluyor, bunu yapıp gideceğim, elektrik şeyini alacağım. Onu çok seviyorum. Eskiden ben yapmıştım. Ölmüyor. O zaman bazukalar konuşmaya başladı. Anam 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 anam. Bazukalar konuşur, hepinizi buluşur. Bazukalar konuşur, bazukalar konuş. Aha biz de öldük. <laughs> Bazukalar konuşur, Halil orada ölüşür. Ölüşür. Ben hemen bak. Ben o bir tane yarış görevi vardı, bu değil. En zoru budur abi, yapılmıyor. O nerede bir tane araç görevi vardı zaten o. O nerede böyle yarış yapıyordu. Onda da 100 tane veriyordu. Şu an nerede ben de bilmiyorum. Galiba gitti. Tek şu var, o da bayağı zor. Bayağı hem de bayağı. Hatta şunu alacaktım. Gelin göstereyim size hemen. Dur. Minigun almak istiyorum. Bayağı bir keresinde almıştım. Ya bunun neresi 800 olmaz derseniz hiçbir şey de yaramıyor zaten. Yarıyor da yani o kadar da güçlü değil. Özel güç vermiyor. Özel güç verse tamamdır. Bu yeni. Bu bende var, onu kutudan çıkarttım.
Evet, şu bunun oyunu var, bunun da oyunu var. Bunun oyunu var mı bilmiyorum. Bunun da oyunu var ama o ismi neydi unuttum. Arch It's ne alacaktım biliyor musun? Şu yıldıza geldi. Şu an bende bu var. 500 yapıp şu şeyleri gelip bunu alacaktım. Olmasaydı bunu alırdım. Bak bu da güzel. Bu da güzel. Bak bunlar değiyor çünkü iyi şeyler. Bunu alabilirim ama arkamda şey gidiyor. Bu da önemli değil. Zaten atladığımızda ölmüyoruz. Hemen boş. Hemen şu askere olan bir tane. Sank. Şimdi biraz 5 yıldız yapmaya başlayalım da. Sen bir gel oraya. Sana mı sıktım? Git lan buradan. Öldü bir. Bu bir. Aha iki. Gel bala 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 bala. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Gerçek hayatta asla böyle bir şey yapmayın. Bu tabii oyun olduğu için böyle yapıyorum. Gerçek hayatta asla yapmayınız. Cansanız korumaz. Ondan dolayı dedim yapmayın. Buna da bir vur. Gerçek hayatta asla böyle yapmayın. Bunlar oyun yani. Polis gelmeden hemen şunu da alacaktım da alamadım boş. Hadi asker onu. Bismillah. Önce çıkarmak nedir oğlum? Seni beyzbol sopasıyla döveceğim. Granny. Zang. Öldü. Senin de mi silahın var? Ne yapıyorsun? Silahın önüne atlıyor bir de. Asker var. Hayırdır asker? Sana. Asker. Polis tank. Bak polisler biliyor. Atlamasını. Çünkü onlar polis. Motorumu ver. Vatatatatata. Kim oğlum? Geliyoruz, görev var. Go. Bu bir tane alak. 5 tane. Herhalde görevde yardım alacak. Sen bu kim lan? Tipsiz. Onun oğlum benim beyzbol sopamı. Ha bunu koruyacağız. <laughs> Bu ne? Bak çık lan benim. Oha silahına bak. Benim de öyle silahım var. Sen bir niye? Ananı satayım. Yuh bismillah, ne oldu oğlum? Dur bekle, benim o silahım nerede? Benim o dondurucu silahım. Seni Güm. Ya bu da bir şey yapamıyor. Lan çık lan. Döveceğim seni şimdi. Bu da gelmiş önüme. Bunu da dondurayım mı? Dur bekle. Öldü. Bunu dondursam ne olur? Öldü. Dur. Şu bunun canı mı acaba? Ya canı mı? Hey you. Adam hey you diye. Hey you. Ne you ne you ne you ne you ne you. Anam anam. Siz kimsiniz oğlum? Şimdi hepiniz kökünü laciverde boyadım. Lan bu ne yapıyor böyle her yere duman attı? Aldım. Ver güzel bir şey oradan bize. Ver bakayım. Ya oğlum şunu vermiyor şu şeker kamuçudur nedir? Adı nereye gitti lan? Para ver. Bu benim param değil ki, onun şey için benim. Para vermedi bir de. Hayvanlar. Aç lan şunu. Sinir ettiniz oğlum. Bu da patlamıyor. Döveceğim ben bu kadar. What the ta ta ta. Ama şuna benim bir drift atayım, drift. Şarkıyı kapat, böyle şarkı dinlemem. Cıstak cıstak olsa izlerdik oğlum. Öldü. Daha çarpmadı. İnşallah bir şey olmaz. Sonra bizi tutukluyorlar. What ta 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 ta. Hayırdır? Polis. Gel gel peşimden, seni alayım aklını yerinden. Alayım seni aklını, yoksa seveyim daklini. What? What ta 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 ta. What ta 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 ta. Hemen şuna binelim, bizi görmesinler. Dur, aklımdaki şeyi yapacağım, hayalimdeki değil tabii ki de, aklımdaki. Bunu bir yere gidince bize ışınlanıyor. Acaba inersek, arabayla inersek ne oluyor? Arabayla çıkıyormuş. Aa, polis de geliyor. Gel bakayım polis, seni döveyim. Çık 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 çık. Oh. Lan hala peşimi bırakmadılar. Arka sokaklara gireyim de beni görmesin.
Bir sabah gelecek kadar aydınlık. Sonra düm düm. Ya bir git bak seni döveceğim. Ver, ver güzel bir şey. Ver bana. Ver. Ay iyi, bu da iyi. Benim canlardan koruyor. Koruyor beni. Koruyor değil. Sonra düğüm düğüm göreceğim. Şimdi biz sahaya gidelim. Benim saham bura. Gelin bakın. Burası futbol sahası ya. Bu ışık. Her futbolda olması lazım. Işık. Ha, bomba patladı. Koş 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 koş. Burada bir ev yoksa. Bu ev değil. Ya bu da bomba atıyor artık ha. Bu ne biliyorsunuz mu? Kesin bu futbolcular burada hazırlanıyor. Ya da evdir. Bir koşalım. Hadi koş babana. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 31, 42, 42. Ne oluyor oğlum? Bir koşarım, bir koşarım, seni bir döverim. Ben hemen hemen bas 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 bas. 5 parmak, 5 parmak. Hadi 2, 3, 300, 8, 400, 500, 600, 700, 800, 1000. 2500. Oh. Şimdi kasım olduk ha. What the? Oğlum. Böyle futbol sahası mı olur? Kale yok, bir şey yok. Ben nereye gol atacağım? İptalle bak. Vur. Hemen bir topumuzu aldık. Geliyor. Halil. Halil, Halil. Halil topu alıyor. Halil. Halil seni ben... Mbappe, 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 Mbappe. Mbappe koşuyor topa. Mbappe, Mbappe. Şaka yaptım. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo gidiyor. Reklam geliyor. Ronaldo'nun maçını kesiyor. Ronaldo küfür ediyor. Emori, Esu. Ronaldo koşuyor. Koşuyor, koşuyor. Vallahi koşuyor. Yalan değil. Ronaldo uçtu galiba. Nasıl oldu? Bismillah. Ronaldo'ya ne oluyor oğlum? Evet, bir şey oldu Ronaldo'ya. Şöyle gidiyor.
Havaya tekme atıyor. Sinirlendi galiba. Galiba yine sinirlendi. Hele şut çekmeyi de bilmiyor ve gol! Cristiano. Bir de bomba atıyor. Uhu. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. İnşallah iyi video olmuştur. Ve abone ve like atmayı unutmayın. Çok emek harcadım. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay.